Haydi bakalım. Bir boost'u bu. Ananı satayım. Süresi gelmemiş. Neyse. Bu arada pazarımıza da bir satış olmuş. Toplamda yirmi dört wonluk satış olmuş. Oğlum nereden gel? He. Lezzetli lokmayı satmışız. Ama kaç won'dan koyduğumu inanın hatırlamıyorum ya. Neyse güzel. Şunlardan da satamamışız ya. İki tane kolye satmışız. Bir tane ayakkabı satmışız. Değişmeli hançerin biri gitmiş. Bunlar hala duruyor. Bunlar sanırım bu fiyattan satılmaz ya. Neyse. İyi oldu. Kaç won paramız oldu? seksen bir. Güzel. Nesne Market'e mamut kutusu gelmiş. Aslında bir beş tane denemek istiyorum bundan ama. Ya da üç beş tane şöyle. Denesem mi diye düşünüyorum. Aslında yüzüğüm de var ama. iki tane daha alacağım. Oğlum tecrübe yüzüğü sandım mı bu? Bakayım. Bir tane daha aldım. Demirci çıktı. Kaç hep verdik? Hadi bir tane daha. Yok ya, tecrübe yüzüğü sandığı bu. Bunu almayın bunu. Yaman'ın da orta işini verelim. Bu bayağıdır yakıyor ya. Sonunda geçtim. İki tane de Efsun var Hidra'dan çıkan elimde. Bunları da atalım şuna. Ne geldi? Çöp. Bir tane daha attım. Bu da çöp. Şunları da bir okuyalım. Liderlik M dokuz. üç kitap kalmış. Güzel. Böyle iki adet Alastor sandığı açmak istiyorum. Fazlasına gerek yok. iki adet bir şansımı deneyeceğim. Belki silah taşı falan çıkarırız. Tık. Çöp. Ver oğlum. <laughs> Neyse. Şansımızı denemiş olduk ya. Evet. O hatayı yine yapıyorum ama altı yedisi olmayan bir item alıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Yani beş patron çıkalım şöyle. Yani en uygunu yani dört patronları yüz yetmiş beş won. Şöyle göstereyim. beş patron iki yüz doksan iki won. En uygunu o da. Yani başka çarem yok gibi. Şöyle bir tane üst efsunu bana yetecek kadar. on iki çeviklik. Bunu alıp altı yedi atacağım. Belki eklerken gelir. Çok kararsız kaldım ama. Hadi hayırlı olsun ya. Bunu altı yediye bırakalım. Vallahi pişman olacağız galiba ama. Neyse. Şöyle bir on adet güçlü ekleme alalım.
altı yediyi bırakalım ya. Bir eklerken falan şansa böyle bir beş patron gelse muazzam olur da. Ekle diyelim. Ee, bir, bir tane daha düşüreyim. Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Süresi gelmiş olması lazım. Allah seni. Ben şunu tekrar bırakayım. Battle Pass'te güçlü ekleme varmış. Onu görmedik. Boşuna hep verdik. Neyse zaten geçmedi. Bir daha mecbur alacaktık. Şu ametist koruları da alayım açayım. Bundan altyapımız vardı. Ametist çıkarsa bir tane çıktı. Bakalım. Tam bir tane mi çıktı sadece? Günlük görevimiz var mı? Yokmuş. Şunları hemen bir üst atalım. Bundan hepsi geçerse bir imkansız değil. on iki de varmış. Yakut var mı? Yakut da var. Elmas yok. Deneyelim. Ametist dokuz on won kadar ediyordu ama. Oğlum. Bir tane geçireceksin lan. Allah seni taş etsin. Yak yak. Ee, bunu da yakacak değil mi? Lan zaten çıkmıyor hiç. Anan. Allah seni kahretsin. Şunları da atalım bari. Oğlum. Simyacı. Senin belini s- Yeşimi de atalım. Lan hepsini yaktın ya. Al geçir bunu. Oğlum bak.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Bakacağız, bakacağız.
Evet babuş. Oğlum özüt mü basmadım? Allah seni kahretsin.
Bak çocuk senin vallahi komaya sokarım bak. Ben
Neyse gidelim eldivenimize bakalım. Onun da süresi geldi. Şuradan fıtı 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 fıtı. Evet. Bak yüzde yetmişle yaktın, bir daha yakma.
Puh suratını ırzı.
Şöyle pazarımızda on dört won kadar bir satış olmuş. Efsun adımız yayın otuz beş, sanırım otuz altı üç delici olan satılmış. Onun dışında Battle Pass için bir tane efsanevi simya dönüştürmem kalmıştı. İki tane yeşim aldım birer won'dan. Şöyle şunu da basalım. Bu da geçti güzel. Muhtemelen sayar herhalde bir beş dakikaya. Şuradan bakayım. Görevler diyelim. Hatta bir üste daha atabilirim ama şu anlık acelesi yok. İki kere de onu dönüştürmüşüz zaten. Bu on olacak. Buradan da bir iki yüz puan alacağız.
Hadi bakayım. Birden aç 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 aç. Allah seni kahretsin. Bir kere doğru düzgün bir şey at ya. Bir kere ya. Çöp. Neyse, duygularım oldu. Arkadaşlar şimdi arkadaştan şöyle bir emanet hançer aldım. Bunun da altı yedisi yok benimki gibi. Ama bu otuz ort on delici. Benimki de kırk bir ort üç delici. Bakalım hasarımız ne kadar fark edecek. Her şeyi basacağım. Yutnorisi'nden yirmilik buz gücüne kadar. Tüm balıkları, markaları falan filan hepsini basacağım. Şu an gerçi yüzüğümüz şey, e, irade ama bakalım hasarımız ne kadar. Aslında hani otuz ort on delici mi daha iyi? Yoksa ortalama olarak daha yüksek olan mı daha iyi? Bakacağım, deneyeceğim şimdi onu. Kafada görüşürüz. Hadi bakalım. Kafaya geldik. Bakalım her şeyi yirmilik deliciyi basıyorum. Şuradan her şeyi basalım. Bas abi. onluk enerji kristali, yirmilik şeyi de basalım. Şu an hançer benim hançerim. Yutnör'ü de basacağım. Ee, bir tane de Yutnör'ü basalım. yirmi K'yı görüyoruz kendi hançerimizde. Deliciye de bakalım. Şöyle çekelim. Delicimiz yüz on şu anda. Yok, e, yüz on üç. İlk kafayı böyle keselim. Şöyle bir artı vereyim kendime. Her şeyimizi bastık. <clears throat> yirmi K'yı görüyoruz. Tamam. Şimdi bir de hançer değiştirelim. Delicimiz yüz yirmi bir oldu. Bakalım on delici. Yani aslında üstüne üç yedi delici ekleniyor. Bakalım hasarımıza. Yani bunda yirmi K'yı görmüyoruz. yüz yirmi bir. Arada on ortalama, on bir ortalama fark var. yirmi K'yı görmüyor. Eksik bir şeyim var mı? Tekrar yenileyim. Her şeyi basalım. Bizim hançerimiz daha fazla vuruyor. Şuradan şamanla kraliçeyi bir çekeyim. Bak o asayı sonunda ya. Sonunda. Üçlü eklememiz var mı? Yok. Bir üçlü ekleme alalım beş tane. Yani dördüncü kez ekledik. Bir kere geçirdim. Koyarken bakacağım. Lan patron görünce bir heyecanlandım ama <laughs> patronlardan beceri hasarı ikiymiş. Bak geç artık anan şeyi almadık, dur. Dur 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 dur. Çek şunu. Ekle abi. Lan şuna bir direkt beş patron geleydi. Çok iyi olurdu. Üçlü eklememizi de koyalım.
Hadi aslanım bak dört kere beni sinir ettin, daha fazla etme.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Battle Pass görevi için Azrail'i keseceğim. Neredesin lan? Gel oğlum. Aa, burada. Gerçi bunun adı Lucifer oldu artık. Yeni moda. Yat oğlum aşağı. Tamam. Sonunda eklendi ya. Oğlum şöyle hazır bir beş patron versene. Ne diyor? Savaşta yüzde kırk şansla on beş saniye düşüş direnci kazan. Üf, Efsun'a bak be. Şöyle bir mütevazi bir deneme. Haydi bakalım. Bir beş patron yalandan böyle bir kere de tek de versen ne olur?
Tabii canım. Helal olsun ulan.
dört metin. Bu ne? Efsun da bilmiyorum yüzde on beş sunk mu iradesi falan filan. İş yapmaz herhalde ya. Allah'ım. Allah'ım ocak söndüren. Hızlı indirimden bir on beş tane kutsama çektim. Bakalım biraz şansımızı deneyelim. Şöyle bir beş patron. Ananı satayım. Bu, bu bir şey yaramıyor değil mi ya? Ulan bu yaramaz herhalde ya. Çöp. Değişiyorum bunu. Bu ne oğlum? Amin.
Amin.
Amin. Al işte. sekiz metin. Bunların ederi çok fazla yok ama bir bakayım ben yine de ya. Bunu değişiyorum. Hem hiçbir işime yaramaz hem de hiç satılacak gibi bir şey değil. Bir sürü var sekiz metinli. Eter kalkanında bilmem ne. Hadi oğlum bir beş patron ya. Yeter artık, sal metini ya. Vallahi bırak. Bu ne oğlum? Amin. Amin. Allah belanı <laughs> vermesin. Bu ne oğlum ya? Eldivenin temel özellikleri yüzde bir arttırıldı. Çöp. on saniye. yüzde on şansla. Allah'ım ne saçma, ne saçma. yüzde on beş bit. Ya tövbe estağfurullah. Oğlum gelme artık Metin lan. Gelme lan. Allah senin
Gelme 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 gelme.
Allah senin belanı vermesin ya. Al. Allah belanı. Bu ne oğlum? Son hepim. Vallahi yapacak başka bir şey yok. Allah belanı vermesin. Ne kadar çok metin seviyor ya. Geç. Kanka bu ne, gözünü seveyim ya. Saçma sapan efsunlar. Ateş darbesi bilmem nesi. Geç. <laughs> Eser kalkanı. Oğlum hiçbir şey değişmiyor. Yani saçma sapan salak salak. Meteor bilmem ne. Al işte. Evet arkadaşlar. Tam kırk wonluk bir deneme var burada. kırk wonluk elmas topladım. Şimdi niye elmas topladım diyorsan. Şimdi bunda efsanevileri beş, beş buçuk, beş yetmiş arası. Mitsilere on beş won. Yani üçte bir geçirsek zarar ettirmiyor.
Çok biliyorsun amına koy.
Diğerlerini biraz araştırdım. Yakut da biraz tuzlu. Hem Battle Pass görevi için hem de biraz kar edebiliriz belki diye. Şöyle bir denemek istiyorum. Vallahi buraya kırk won yatırdık. İki tane çıkarırsak neredeyse zararımız yok diyebiliriz. Haydi oğlum üzme bizi. Yapma. Çok güzel. Bir tane daha alalım. Yapma oğlum. Geç. Bunun geçmesi lazım. Geçse bile her türlü zarardayız muhtemelen. Neyse en azından hem görevimizi yapmış olduk hem de maksimum üç won beş won kadar zararımız var. Neymiş bu? Tamam, bunları da atmalık. Aslında bunları da atarsak otuz altı won yapıyor. Bakayım otuz won on won kadar zararımız var. Yani geçerse çok güzel olur. Ananın am-